Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Adı da Minecraft yapıları. Arkadaşlar hemen malzemeleri alalım da. Şu da elimde kalmış arkadaşlar öbür seriden. Ha, bu arada öbür serinin haritasında oynuyorum. Onun için ev yapımları videosunun haritasında oynadığım için onlar da elimde kalmış. Bu arada arkadaşlar hemen eşyaları alalım. Arkadaşlar şöyle bir de ne lazımdı? Ben hemen bakıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu lazımmış. Hemen arkadaşlar kale yapımına geçelim. Ha, bu arada ilk bölümde küçük bir kale yapacağız. Arkadaşlar küçük dediğime bakmayın, yani kocaman. Yani Steve için kocaman. İnsanlara göre ben yapılar yapacağım bu seride. Yani bizim gibi insanlara göre. Ama şey olacak yani. Steve oynayacak içinde tabii ki de. Yani onun için o kadar büyük yapma, biz onları kopyalayamıyoruz falan demeyin. Zaten server demeyeyim de save kurmayı bilen arkadaşlarımız zaten açıklamaya koyuyorum. Yani son bölümde falan koyarım bu serinin. O zaman indirir oynarsınız arkadaşlar yani. Biz kopyalayamıyoruz falan yani demeyin. İnternetten açın videosunu izleyin. Hatta belki ben de çekerim save kurulumu nasıl yapılır diye. Arkadaşlar onun için yani bana kızmayın siz. Yani ben bir şey yapamam onun için. Yani arkadaşlar onun için bana bir şey demeyin. Ondan dolayı bana bir şey demeyin yani. Hemen arkadaşlar galiba fazla yaptık. Ha, bu arada facecam'li videolar, webcam'lı videolar, program bulabilirsem arkadaşlar tablet için gelecek webcam'lı videolar.
Arkadaşlar benim bu yıldırım da o kadar iyi değildi. Bunun için bu kadar kaydırıyorum falan. Yani onun için de biraz kızabilirsiniz. Ama o da normal bir şey. Evet arkadaşlar, tahmin etmişiz. Arkadaşlar oyun Peaceful'da değilmiş. Ben onu hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Oyunu hemen Peaceful'a aldım ve geldim. Ben burayı keseceğim arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Hemen görüşmek dileğiyle var. Evet arkadaşlar, döndüm. Ben burayın hepsini kapladım ve döndüm. Bir saatimi aldı arkadaşlar bu. Hemen kalenin şeylerini yapmaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar niye taş tuğla kullanıyorsun diyenlere söylüyorum bunu. Taş tuğla güzel durduğu için taş kullanıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şurayı şöyle kapatalım. Ay, uyuz oldum arkadaşlar. Şöyle 4, 5, 4'e 5'e 5'lik bir kule yapacaksınız. Ya altını söyleyemem arkadaşlar. Yoksa serinin bir şeyi kalmaz. Keyfi kalmaz. Siz altını istediğiniz gibi yapın. Yani yoksa ya söylersem serinin keyfi kalmaz. Onun için söylemiyorum. Onun için söylemiyorum. Hemen kalenin şuralarına geçelim.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuraya kapısını yapalım arkadaşlar. Buraları cam yapacağız. İyi, hemen cam alalım elimize. Yanlışlıkla taş tuğlanın yerine aldım. Neyse, geri alırız arkadaşlar taş tuğlayı. Evet arkadaşlar, camlarını yaptık. Şuraya kapı koyacağız arkadaşlar. Kapı demir kapı. Çünkü yani şato kapısı olduğu için arkadaşlar. Hemen şuraya geçip açma şeyini alalım arkadaşlar. Adını unuttum. İyiydi arkadaşlar. Ha, şalter arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar. Hemen dışarıya da koyalım. Arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar alalım. Taş tuğlayı nereden almıştık? Kapının yerine alalım. Arkadaşlar yanlış şeyi aldım. Böyle çıkın. İçeriden merdiven yaparız belki arkadaşlar. Serinin ilerleyen bölümlerinde yaptıklarıma bakacağım zaten. Üstünü böyle üçgene benzeyen bir şeyler yapacağım. Hop. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Böyle, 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 böyle. Evet, şimdi bu kulenin üstünü kapatalım. Arkadaşlar aslında şöyle bir merdiven yapsak çok şey olur ama. Yani aslında böyle merdiven yaptık. Evet, biraz daha çıkalım arkadaşlar hemen.
Evet. Evet arkadaşlar, bu kulemiz böyle. Hemen şuraları da kaplayalım. Ama çıkabileceğimiz yere kadar kaplayacağız. Çünkü yani böyle çıkmamız için. Ha, bu arada arkadaşlar ben de otomatik çıkma modu yüklü olduğu için böyle rahatça hiç zıplama tuşuna basmadan gidebiliyorum. Arkadaşlar hemen bunun yanına şu kapıyı kapatalım da. Arkadaşlar yani uçmadan olmuyor. Hemen bunun yanına bir tane de uzun bir tane kule yapalım. Bunlar okçu kuleleri arkadaşlar. Bunları böyle yapacağız. Gerisini böyle arkadaşlar. Hemen çit alalım arkadaşlar. Şuraya geçip şöyle. Arkadaşlar ben böyle ince şeylerle çalışmayı sevmediğim için pek iyi değilim böyle şeylerde. Yorumlarda ne yapacağımı yazarsanız, yani şöyle Adana'yı yap falan demeyin, yani o kadar uçmayın. Ama yine de yani ben size güveniyorum arkadaşlar. Bu arada ileride Vegas Gangster'i GTA'ya benzer bir oyunu bileniniz vardır. O da gelecek. TP savaşları falan yapacağız. Şimdi arkadaşlar hemen ip alalım. Evet. String ip de evet.
Bu arada arkadaşlar bu ip çok zor bir şey. Onun için biraz sıkıntı çıkarabilir yani size. Ben onunla bayağı bir şey yaptığım için Survival'da yani onu videoya sunmuyorum arkadaşlar. Yani videoya o Survival sun falan demeyin. Ben kendime bir tane daha Survival yaptım. Onu da kendim oynuyorum. Boş kalmak yani videolardan. Yani onu da YouTube'a at falan demeyin çünkü ya bu biraz şey bir seri ya. Ne desem size yani siz beğenmezsiniz. Anladınız. Yani biraz şey yaptım, onu karıştırdım. Onun için o haritayı sileceğim ben. Hemen arkadaşlar şuradan halıları alalım. Çok yaptık. Biraz çaktırmayın siz. Arkadaşlar bilek çok güzel olur. Oo, evet arkadaşlar bakın çok güzel olur. Evet arkadaşlar hemen şu halıları döşeyelim. Çok hızlıca. Arkadaşlar en alttakini kırınca pat diye hepsi düştü niyeyse. Ha, halılar bir şey olmadan durmuyordu. Onu unutmuşum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yani bence Minecraft güncellemesinde onu yapmalılar arkadaşlar. Arkadaşlar ülkede gelme zor. Onun için yani halılar biraz zor düştü. Buralarımız düşmüş zaten. Düşmüş zaten. Arkadaşlar ben böyle şeyler için şeyleri saklıyorum. Yani Bir kıramadık arkadaşlar. Bir kıramadık, kıramadık. Arkadaşlar bilgisayarda oynasaydım direkt şu yağmuru durdururdum. Tablette oynadığım için evet arkadaşlar budur. Birinci oldu kulemiz hazır arkadaşlar. Bilgisayarlarda komut bloğu ile yapalım. Böyle zaten. Yağmurdan rahatsız oluyorsanız hemen ben onu düzelteyim. Evet arkadaşlar, artık size gelmez. Evet arkadaşlar, artık size gelmez o ses. Hemen şuraya bir tane daha yapalım. Arkadaşlar tam yerine koyduk. 5 tane fazla geldik. Bir tane fazla geldik arkadaşlar. Şunu şöyle ne yaparsa. Oğlum sen de bir git oradan ya. Araya girme de sen kendi kendine uğraş. Evet arkadaşlar, 4'e 4 bir alan. Hemen uçalım. Arkadaşlar onun aynısından 4 tane yapmalıyım. Ortaya da ana kuleyi yapacağım. Gel. Bunu ben yani İngiliz YouTuber'lardan kopya çekerek yapıyorum. Onlar yapmış, ben de yapayım dedim. Biraz uğraşayım.
Arkadaşlar bu kalenin Nether kuarsı halini falan da yapacağız. Yani Minecraft yapıları dediğim sadece dev olanlar, yani ev falan da yapacağız. Yani ne desem size. Yani sadece kale falan sanmayın bunu. Dev evler falan da yapacağız. Mesela koltukları bu kale kadar falan olacak. Yani bunlar şöyle bir 30. bölümde falan olur arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha 5. sınıfa gittiğim için okul zamanı sadece babam cumartesi ve pazar günü izin veriyor. Cumartesi videoyu çeker, pazartesi atarım size. Yani o yüzden bana kızmayın yani. Yani korkmuyorsanız bakın hemen geçiyorum şunları. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben yapayım. Bu arada Kurban Bayramı'ndan sonra biraz sık video gelmeyecek. Yani çünkü okul başlıyor ondan sonra, yani ödevlerime konsantre olmam gerekiyor arkadaşlar. 5. sınıfa geçtiğim için yani tam başlangıç olduğu için yani onun için ben sizden yani şey bekliyorum. Biraz bekleyin, sonra yine video gelecek. Yağmurun sesi size gelmiyor inşallah. Yani bana bile gelmiyor arkadaşlar. Size gelmesi imkansız gibi bir şey. Bak. Arkadaşlar şu ipler de bazen çok büyük oluyor. Ahmet Aga'nın lafını da söylemek istediğim söylemeyeyim. Yani gerçekten yani ya size yapmaya çalışıyorum. Ben yaparım, ne yaparım, ne yapayım arkadaşlar. Yani kendi kanalım var. Yani kendi kanalıma anlatacağım arkadaşlar.
Kendi kendime yapabilirim. Mesela Mehmet Alkan oyun oynar. Mehmet Alkan onları izler. Yani öyle şeyler falan bulacağız. Ya ilerleyen bölümlerde kanal geliştikçe iyice videolar gelecek. Yani günde 2 video falan gelecek. Ama yani internet hızımız biraz düşük. Yani belki 6. sınıfta falan daha güzel bir internet alabilirim. Arkadaşlar. Yani kızmayın bu kadar. Hemen kapısını yapalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yapıp geliyorum ben. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 4 kuleyi de yapıp geldim. Yukarıdan böyle görünüyor. Arkadaşlar ana kuleyi ne zaman yapacaksın diyenler vardır. Video 25 dakikayı geçtiğinde biraz yavaş olduğu için, yavaşladığı için şimdilik videoyu burada bitireceğim. Yarın ana kuleyi yapıp küçük bir tane de ev yapıp öbür videoyu da bitireceğim. Hoşça kalın.